Bu sonuna gelmiş abi.
Tamam işte sen devam et. Sen resim çekeceksin, ondan sonra bitecek bu.
Ha böyle ben yapıyormuş gibi yapıyorum.
He, sen yapıyormuş gibi yapacaksın.
Evet arkadaşlar, sizin de elinizde fazla boya varsa, kullanmadığınız boya varsa bunlar gibi spreye doldurtabilirsiniz. Boyamızı evimizden getirdik. Yeşil Yurtlar boyadan sprey haline getirdiler sağ olsunlar. Boyanın en güvenilir adresi, alışveriş için gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz.
Buraya şu arabanın boyası için ne kadar verdik?
Buraya 350 lira para ödedik arkadaşlar bu arabanın boyası için. Kalanları da fısfısa doldurduk.
Fısfıslara ne kadar verdik?
Fısfıslara da 20 TL verdik. İkisi 40 TL. Sen para mı istiyorsun? Parası götürüyoruz.
Oğlum hayır, ben boyaya bana ne kadar vereceksin? Şu boyayı ben yap.
Abi ben sana yemek ısmarladım ya, niye uzatıyorsun şimdi o konuya girelim videoyu?
Oğlum nasıl ya?
Bir yemeği yaparım dedim. Ya abi yok, para mara yok.
Ya ben sana şakasına dedim oğlum.
Para falan yok.
Furkan.
Para mara yok.
Gel bir gel.
Abi arkadaş tanıyorsunuz mu siz?
<laughs> Ama tekerler dahi boyandı arkadaşlar. Normal boyalardan ziyade. İşte şu arka kapı hatta Furkan'ı çok ilgilendiriyor. Şöyle bir açma sahnemiz vardı. Arabayı açma sahnemiz.
Onu da buraya ekleriz zaten videoda.
Onu da buraya ekleriz. Evet. Ben şuradan çekeceğim. Ayağımla deperken o kapıyı kolunu çek.
Tamam.
Kapı kolunu iyice çek ama. Furkan.
Yazıklar olsun ya.
Kardeşim şey.
Abi seni otoçilingir yaparım var ya. <laughs>
Dur kardeş.
Sen ya bak kral, sen şuna içeri alacaksın. Sen şunu içeri alsana. Bunun ağzı zaten yalama Ahmet abi. Sen onu boşuna çabalıyormuşsun.
Niye?
Vidanın ağzı zaten yalan.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba kardeşim.
<laughs> Bugün Escort'u açmaya çalıştık. Nasıl açtığımızı size kısaca göstereyim şöyle. Ford Escort'un arka kapısını açtık. Şurada da ya. Çocuklar videolarımı çekiyor sürekli. <laughs> Kapı şöyle tamamen kapalıyken şu üzerindeki bu contayı şöyle çıkarttım. Çıkarttıktan sonra tornavidayı şu şekilde büktüm. Elimdeki tornavidayı şu şekilde büktüm. Büktükten sonra şunu aşağıdan olacak şekilde şöyle içeri doğru itekledim. Aşağı doğru bastırdım. Çünkü bu kapı tamamen şöyle kapalı olduğunda şuradan şöyle bastırılıp şöylece bastırılıp şu aşağı doğru şöyle bastırılıp <laughs> şöyle açılması gerekiyordu.
Duymadım.
Bunu yapan mekanizma biraz bozulmuş. İçi yağlanmış sanırım. Bu böylece kaldı.
Bunu bu şekilde de tamir etmiş olduk.
Tabii.
Evet. Şimdi arabanın sol arka kilidi bozuldu bizim arka kilidimiz. Biraz yakınlaşırsan içinde çekelim kardeşim. Şöyle bir mekanizması var. Mekanizma şuradan bastırarak şu kolu yukarıya doğru itiyor. Bu da bunu aşağı itiyor. Burada değişen ne? Şu kilitlenmiş hali. Şurada bir tetik var. Bu tetik aşağı doğru indiği zaman kapı açılmış oluyor. Bu yukarıdayken kapalı durumda. Yani bu arabayı biz yandan araba içeride kilitli kaldığı zaman içerideki contasını söküp L bir şekilde tornavidayla şuradaki çatala iteklediğimiz zaman kapıyı kilitlenmiş halinden kurtarabiliyoruz. Yani kapınız bozulduğunda bu şekilde tamir edebilirsiniz.
Herkes konuşur, Ahmet Ozan yapar.
Yapar. Aynen öyle.
Oynat bakalım. <laughs> Yanımızda Bozoklar Mühendisliğin sahibi olan Ahmet Bozok. <laughs>
Dur bekle. Gel kardeş, gel yakına gel.
Ama yalnız geniş çekim açtım videoyu. Etraf gözüksün.
Tamam, şöyle göstermemiz gereken bir şey var şurada. Bunu şöyle takacağınız zaman şurada bir pin var. Bu aşağı yukarı oynuyor bazen. Bazen kilitlenip açılıyor. Bu şuradaki tırnaklara tam oturması gerekiyor. Şu şekilde.
Keşke baştan beri böyle çekseymişim. Bayağı süper çıkıyormuş.
Bunu şöyle koyduğumuz zaman
Hı? Abi.
merkezi kilidimiz hazır şu an. Merkezi efendi
Evet arkadaşlar, yani kilit bozuldu diye gidip de motoruyla beraber sıfır kilit almayın.
400 TL.
Motorunuz sağlamsa sadece kilidinizi ya da kilidiniz sağlamsa sadece motoru alabilirsiniz.
Motoruyla beraber ikinci el ne kadar bu?
Motoruyla beraber ikinci eline 450 lira dediler. Ha pardon, 0,4 şey 450. İkinci eline 250 dediler.
250 TL dediler.
250 dediler. Biz motorumuz sağlam olduğu için sadece kilidi 120'ye aldık.
Biz biraz ölücülük yaptık. Kameraman arkadaş epey bir ölücüdür. Söyleme sahip. 150'den aşağı asla olmaz abi dedim.
Yüzü çıkardım şöyle uzattım, abi dedim bak.
Kafasını göstereyim.
Altında da bir 20 var bunun dedim. Gel sen bu parayı al. Ya falan filan bir şeyler dedi. Kardeş dedi al götür senin olsun. Abi bak böyle bir şey olduğu zaman bak mesela aynen parayı hafiften gösterin.
Arkadaşlar pazarlık yapacağınız zaman aynen öyle.
Cebinden şöyle çıkarır gibi ucundan göster, paranın kokusu ortama bir yayılsın. <laughs> O kokuyu alınca zaten o.
Arkadaş bir de Kayseri.
Aynen. Abi her memleketten ticaretçi çıkıyor tabii de Kayseri'nin biraz daha ağırlığı var o konuda da. Ya
Furkan Uçkan'a.
biz biraz şeyiz. Göçebe hayata alışkın olduğumuz için her cinsle karşılaştık. Fark etmez yani.
Bak.
Bir açık hava filtresi taktırdık bir hevesle.
Daha yaklaşmadı.
Açık hava filtresi bence taktırmayın arkadaşlar. Faydalı bir şey değil. Arabanın sesi yükseldikçe insanın bir gaza gelme ihtimali de artıyor. Onun için biraz daha gazlayasınız geliyor yani. Samimi söylüyorum, biz bu arabayı aldığımızda 100'ü geçmiyordu bu araba. Yani 3. viteste 120 dedi bu araba. 3 3 120'yi çek abi 3'te.
Furkan vitese de araba patlayacak.
Acık gaza fazla bastık diye niye kızıyorsun ki? Bir performans yağı falan koyduk. Motorunu falan yaptırdıktan sonra. İç döşemelerden biraz bahsedelim.
Dur dur.
Kameraman arkadaşım şöyle yakından çeksin. Kapı kollarından tutun ki koltuklara, tavana kadar tüm döşemeleri sıfırdan dikildi, yapıldı.
Arabanın radyosu çalışmıyordu.
Teybimizde Bluetooth özelliği maalesef iptal oldu ama AUX aktif bir şekilde çalışıyor. Yani bir teyipte alma ihtiyacı duymadık. Çünkü hani çok fazla aşırı müzik bağımlısı değiliz. Ses sistemi de fena değil, idare eder yani.
Arkadaş yalan söylerken takılmadı, fark ettiyseniz. <laughs>
94 model <laughs> 94 model bir Escort'a göre ses sistemi fena değil. Şimdi arkadaşlar bu araba 26 yaşında bir araba. Yani hatta 27'ye girecek bir araba.
Benimle aynı yaştı.
Yani seninle aynı yaşta.
Ben de 94'lüyüm, bu araba da 94.
İşte yani illaki bu arabada bir şeyler oluyor. Altında bazı çürükler vardı. İşte onları kapattırdık. Tabii bunların hepsi böyle anlatıyoruz ama sanki böyle 100-200 lirayla hallolacak şeyler değil. Hepsi gerçekten büyük masraflar. Yani bu işlerle uğraşanlar da zaten ne demek istediğimi anlayacak. Onun haricinde stoplar, farlar komple sıfırdan değiştirildi. Şöyle gelip arkadan farları da çekebilirsin kardeşim. Plakamızı gösterme istersen ama. Farları, stopları, öndeki farlarımız da sıfır olarak değişti. Sinyal kollarına kadar sıfır olarak değişti arkadaşlar bu araçta. Bu araç gerçekten emek verilmiş ve tüm videoları da zaten bir serüven olarak hazırlanmış bir araç. Bu aracı da Allah kısmet ederse hani satmayı düşünüyoruz. İnşallah yeni sahibine de hayırlı olur. Zaten yeni sahibi de çektiğimiz videoyu muhtemelen izleyecektir. Neler yaptığımızı, nasıl emek verdiğimizi.
Belki de izleyenler arasından hani
Hani bu araca harcanan para değil de gerçekten verilen emek de çok fazla. Çok uğraştık çünkü bu arabaya. Ama gerçekten de değdi yani. Şu an tertemiz araç.
belki de izleyenlerden birisi alacak arabayı. Ön tarafa geçelim. Arabanın motorunda neler yaptık? Ne değişiklikler yaptık? Ne değişiklikler yaptık onu gösterelim.
Noali onlar daha iyi söylüyordu. Buji kablosu. <laughs>
Valla aracın neleri değişiyor?
Aracın bujileri, buji kabloları ve bobinleri şu an değişiyor.
Kolyeyi nereden aldın peki?
Neyi?
Kolyeyi nereden aldın peki?
Kolye hediye.
Tamam. Şimdi ustamıza bakalım. Tamam ustam.
Abi.
Furkan Usta yeter gayrı.
Bir şey olmaz ya. Tertemiz olsun şöyle. Ahmet Ozan dersen gösterirler. Daha sonra neler yaptık? Motorumuzu güzel bir bakıma soktuk. Yani rakam vermeyeyim ama gerçekten büyük paralar harcandı motoruna. <laughs>
Şimdi arabanın ön ve arka korya bilyelerini değiştirmeye geldik.
Ha Porya değil. Porya ABS'li arabada olur.
Korya ABS'li arabada olur.
Bu sadece bil. <laughs> Sadece bil ya.
Sadece bilyeleri değiştirmeye geldik. <laughs>
<laughs> Abi ne yapıyoruz şimdi burada?
Burada ne yapıyoruz? Burada ön ve arka bilyeleri değiştirmeye geldik. Bilyelerin arka vardı.
Taşıyıcımız bile.
Taşıyıcıları değiştiriyoruz.
Ha. Diyorlar ki motorun kötü. Bu araba 4'te 120 yapıyor lan.